Dünyada pek çok insan siyasetçileri sevmez. Bu nedenle genellikle sosyal medyada veya sokaklarda tepkilerini gösterir. Bütün bu olumsuzluklara rağmen siyasetle ilgilenen insanlar olabildiğince soğukkanlı olmaya çalışırlar. Asla hata yapmak istemezler. Çünkü bu oldukça kötü sonuçlara neden olabiliyor. Bu videoda ise kötü bir gün geçiren ve herkesi şaşırtan siyasetçilerin utanç verici anlarına bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara: Ayakkabı fırlatma. 11 yıl önce eski Amerikan Başkanı Bush'a Bağdat'taki basın toplantısında Iraklı gazeteci Muntazar El-Zeydi ayakkabı fırlattı. Tarihe geçen bu anlar dünya gündeminde uzunca bir süre konuşulmuştu. El-Zeydi Bush'a fırlattığı iki ayakkabının da olay sonrasında kaybolduğunu, kendisine verilmediğini söyledi. Gazeteci sadece 3 ay hapiste tutuldu. Ardından kalan ise Amerikan başkanının uğradığı ayakkabı saldırısı videosu oldu. 2 numara: Irak Başkanı. Bu videoda ise Obama, G7 zirvesinin yapıldığı Elmau Sarayı'nın bahçesinde İtalya Başbakanı Matteo Renzi ve IMF Başkanı Christine Lagarde ile konuşuyor. Yanına ise zamanın Irak Başbakanı Haydar el-İbadi geliyor. Obama ile konuşmaya çalışan İbadi bir türlü konuşamıyor. Obama'yı beklediği anlarda ise Christine Lagarde'ın bacaklarına bakması sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. 3 numara: Düşmek. Dubai emiri olan Şeyh Muhammed bin Raşid El Mektum genellikle lüks hayatı ile daha çok tanınıyor. Uçaktan indiği sırada çekilen bu videoda bir anda yere düşünce herkes büyük bir şok geçiriyor. Çabuk toparlansa da düştüğü bu anlar dünyanın pek çok haber sitesinde yer aldı. 4 numara: El sıkışması. Genellikle sert el sıkışması ile bilinen Donald Trump, Kuzey Kore generali karşısında istediği ilk hamleyi yapamıyor. Direkt selam vermeyi unutan general de sonradan selam verince Donald Trump da tıyı alarak aynı şekilde selam verdi. Bütün bu olanlar yaşanırken Kim Jong-un büyük bir dikkatle onları izlemesi ise büyük dikkat çekti. Pek çoğu kişi ise generalin son günü olduğunu iddia etti. Çünkü Kim Jong en ufak hatayı bile affetmemesiyle biliniyor. 5 numara: Tören. Bildiğiniz gibi resmi törenlerde özellikle askerler büyük zorluk çekebiliyor. Çok önceden hazırlanan askerler saatlerce beklemek zorunda kalabiliyor. Bu videoda ise Ukrayna'da Cumhurbaşkanı seçilen Petro Poroshenko'nun yemin törenine ait Cumhurbaşkanının tam geçtiği sırada asker yaptığı garip davranışların ardından böyle bayılıyor.
6 numara Elektrik kesintisi. Yine Donald Trump ile devam ediyoruz. Basına konuşma yapan Donald Trump sözlerini tamamlamadan elektrik kesilince herkes ani bir şok yaşadı. İşin ilginç yanı ise Donald Trump istihbarat servislerine güvenim tam dediği esnada Beyaz Saray'da elektrikler kesilmesiydi. Pek çok sosyal medya kullanıcısı ise Donald Trump'ı tiye aldı. 7 numara Bayılma. Bir başka bayılma vakası ile devam ediyoruz. Bu sefer de videoda Fransa Cumhurbaşkanı Macron var. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Çad'daki Fransız askerlerine hitap ettiği konuşmasının ardından okunan Fransız Ulusal Marşı bitiminde bir asker böyle bayıldı. Diğer askerler hemen yardıma koşarken Macron'un ise önce şaşırdı, ardından bayılan askerin başında bekleyerek durumunu kontrol etmesi büyük dikkat çekti. 8 numara Köpek. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Elysee Sarayı'nda kameralar önünde bakanlarla bir görüşme yapıyor. Bu sırada Macron, 2 yaşındaki köpeği Nemo şömineye tuvaletini yapınca bakanlar kendilerini gülmekten alamadı. Bu anlarda kameralara böyle kaydedildi. 9 numara Düşüş. Bir Arap Birliği toplantısında ise çok ilginç anlar yaşanıyor. Herkes topluca fotoğraf çekmek için hazırlık yapıyordu. O sırada orada bulunan bir bakan yere böyle düşüyor. Çok kötü düşen siyasetçi etrafında olanlar hemen yardıma koştu. Orada bulunan iki kişinin gizlice gülmeye çalışması ise gözlerden kaçmadı. 10 numara. Kısa boylu bir siyasetçiyseniz işiniz gerçekten zor olabilir. Bu videoda onun ispatı. Barack Obama'nın uzun olması ve elinin havada kalması ilginç anların ortaya çıkmasına neden oldu. 11 numara. Garip hareketleriyle tanınan Donald Trump basın toplantısında yine herkesi şaşırtmayı başarıyor. Su içişi bile tuhaf olan Donald Trump özellikle sosyal medyada da alay konusu olmaktan kurtulamıyor.